Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Bugün Esenceli köyündeyiz. Hafta sonu tatilimizi değerlendirmek için bu köye geldik. Burası İstanbul'a en yakın, en güzel ve ücretsiz kamp yapabileceğiniz kamp yerlerinden biri. Şu anda eşimle birlikte yürüyüşe çıktık. Buraları biraz keşfedeceğiz.
Önce bir gezelim dedik.
Aynen.
Bu ormanlık alanın içerisinde belki kapatmışlar yolu. Belki bu taraflara giriş vardır diye ama hendek kazmışlar. İşte tel örgü demir vardı. Ama birisi girmiş. Nereden girmiş bilmiyoruz. Biz biraz daha geri arabayı park ettik.
Onu da öğreniriz. Aynen.
Yürüyüşe çıktık. Göl kenarında yürümek güzel. Hani yürüyüş yapalım dedik.
Belki buraya bisikletlerle de geliriz.
Aynen, bisikletlerle gelebiliriz buraya.
Tam böyle bizim bisikletlere göre araziler var.
Aynen. Bu sefer çadır kuracağız. Uzun zamandır çadır kurmuyoruz.
Aynen.
Çadır kuralım dedik. Şişme yatağımız var. Yerden soğuk kesecektir. Araçta kullandığımız minderleri de üstüne sereceğiz. Ateş yakacağız. Hava çok soğuk değil. Güneşli zaten. 3 gündür yağmur yağıyordu.
Akşam nasıl olur acaba?
Bakacağız. Hava açık. Bulut yok. Yani güzel gözüküyor.
Aynen, şu an gördüğünüz gibi çok güzel güneş var şansımıza.
Aynen.
İnşallah akşam da güzel olur.
Biraz odun toplarız.
Aynen.
Keseriz. BİM'den aldığımız testere vardı. Bayağı işe yarayacak.
Değerlendirmek lazım.
O zaman gidelim. Hazırlıklarımızı yapalım. Çadırımızı kuralım. Odun toplayalım.
Aynen.
Daha sonrasında bisiklet sürmeye çıkalım.
Geç kalmadan.
Kazı yapmışlar orası. Bizim tarafa doğru gideceğiz mi? Ha, evde mi?
Bu çamların burası hiç esmiyor ha. Burada güzel kamp yapılırmış.
He?
Çamların burası hiç esmiyor.
Evet. Oh, mis gibi.
Çok erken değil mi hocam? Bunlar için.
Hadi gel.
Sen devam et, ben geleceğim. Arkanda zaten aramızda mesafe olması lazım. Gelin arabalar olur ya, onlar gibi. Güle güle.
Şu an kamp ateşimizin durumu böyle. Odunumuz da var. Sabaha kadar yeter herhalde.
Yeter yeter.
Bizim o yerleme şeyi belki şeyin yanında olabilir ya. Şu büyük su bidonu var ya. Çadırımızı çok güzel bir yere kurduk.
Bak karanlık oldu, nasıl çıkar?
Ateşimizi de yaktık. Alevlendi iyice. Şimdi bir çay demleriz. Sıcak sıcak ısınırız. Sonrasında oturur biraz sohbet ederiz. Kitap okuruz. Bilgisayarda takılırız.
Yatağı şişirecek.
Gökhan da yatağı şişirecekmiş. Şişme yatağımız var çadırımızın içinde. Biraz ona güveniyoruz açıkçası. Yoksa hava biraz serin. Alttan çok fazla soğuk gelmeyeceğini düşünüyoruz. Bakalım nasıl olacak. Daha önce burada biz araçta kalmıştık. O zamanlar bu kadar serin değildi. O yüzden çok fazla sorun yaşamadık. Şimdi bir de burada deneyelim bakalım çadırda nasıl olacak. O zaman görüşürüz.
Göl kenarında yürüyüşe çıktık. Vallahi mis gibi hava var ya.
Burası devam ediyor mudur yol?
Devam ediyor aynen.
Önden ben gideyim.
<laughs> Önden sen bir git keşif yap bakalım.
Aa, bayağı devam ediyor.
Keşifçi ruhunla. Aynen kıyı kıyı gidiyorsun işte yani. Fıtı fıtı.
Burada eve kadar.
Bak burada çok sessiz sakin. Sık ağaç. Bak buralara güzel hamak kurulabilir ha. Değil mi?
Evet ama onlar taşır mı ya?
Taşır, esner bunlar. Şu kalınlarına, evet kalınlarına yapılabilir yani.
Şurada kalın var.
Ama buraya araçla gelemezsin herhalde. Çok.
Yok. Herkes eşyalarını alıp inmiş aşağıya.
Evet. Ya bir de şöyle.
Ya da sandalye alacaksın. Burada takılacaksın işte, sonra çıkacaksın.
Evet. Bir de şöyle şuraları pis bırakmadan gitseler ne güzel olacak yani.
Evet ya.
Evet, şu şişeler, kağıtlar, naylonlar. Bırakmayalım ya. Bu videoyu izleyen ya da etrafında pisleten arkadaşlar varsa uyarın yani. Hani bırakmasınlar böyle. Yani şu şekilde temiz görmek var. Bir de o şekilde. Yani şurası güzel bir yer. Orada oturmak isteyeceksiniz ama önce bir temizlik yapmanız lazım. Pisletmeyelim arkadaşlar lütfen. Artık yavaş yavaş gidelim mi?
Çok sahilde yürüyoruz şimdi.
Kamp yerimize. Biz herhalde akşama kadar yürürüz yani.
Sanki her böyle dönüşte farklı bir yere çıkacakmışım gibi hissediyorum.
Oo bak güzel bir yer varmış evet.
Aa, ay evet. Oraya arabayla gidilen yer orası mı acaba?
Akşam soruyorlardı geldiğimizde. Burada işte öbür tarafa nasıl ineriz diye. Buranın evet daha güzelmiş.
Tüh. O zaman üçüncü gelişte.
Tüh. <laughs> Üçüncü gelişimizde.
Ama arabayla inen var mı ya? Hep eşyayla mı iniyorlar oraya? Bence oraya kadar yürüyelim. Bak şuradan yukarı gel.
Gel bakayım. Sen kimin köpeğisin?
Sen ne kadar güzelsin ya öyle.
He? Adı neymiş? Bülent Demirbaş.
Tasması da var.
Tasması var.
Alo. Sen ne tatlısın öyle ya. Alo.
Gözlere bak.
Tatlı ya. Sen av köpeği misin? Ava mı çıktın sen?
Bu av köpekleri böyle oluyor değil mi? Sabah gördüklerimiz de bunlardandı.
Bu şey olmuş. Buna bir operasyon yapmışlar sana.
Ne olmuş?
Geçmiş olsun.
Aa evet. Dikiş mi yapmışlar?
Dikiş yapmışlar.
Ne oldu? Sen yaralandın mı annem? Ha? Kutlu. Kutlu.
Hadi git bakalım, ne getireceğim bize? Kuş mu getireceksin? Bıldırcın mı getireceksin?
Acıkmış bence biraz.
Kokluyor. Çok güzel koku alır bunlar.
Ha.
Üniversitede böyle bir tane köpek yavrusu denk gelmişti. Sahiplendirdik onu.
Oy. <laughs> Korktum. Hadi güle güle.
Sevdiriyor kendini.
Aynen. Güzel bir kamp gününün ardından sonra biraz deşarj olduk. Şimdi yavaş yavaş toparlandık ve eve dönüşe geçeceğiz.
Sen uzun zamandır bisiklet de sürmüyordun. Nasıl hissediyorsun kendini?
Vallahi bacaklarım biraz ağrıyor. <laughs>
<laughs> Ormana doğru çıktık.
Beni biraz çarptı açıkçası.
Orada yoruldu.
Bayağıdır çünkü hem spor yapmıyordum hem de bisiklete de binmiyordum zaten. Şimdi direkt en üst noktadan başlayınca, böyle bayırlardan başlayınca çamur falan.
Evet.
Gayet güzel bir kondisyon oldu.
Araba çok kötü oldu. Bisikletler çamur oldu. Komple bu şekilde mi yıkatsak ya gidip de? <laughs>
Dönüşte de bir yıkayalım bence de. Sonra böyle koyunca çünkü paslanıyor herhalde, değil mi?
Aynen. Ya çamur biraz kötü yapıyor. Zinciri falan kötü yapıyor.
Aynen öyle bırakmayalım.
Yıkarız, sonra yağlarız. O zaman görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.